Marketten çilek almak yok demiştim. Peki dut alıyor muyuz? Tabii ki almıyoruz. Bir tanecik ağacımız var. Bütün ailemizi bu ağaçla doyuruyoruz efendim. Hadi gelin beraber toplayalım. Dut Mayıs ayında ve Haziran ayında, Haziran'ın sonuna kadar meyve verebilir. Faydaları saymakla bitmeyen bir meyve. Biliyorsunuz eczanelere gittiğinizde çocuklar için ilaçların birçoğu karaduttan yapılıyor. Tabii bunu böyle taze ve bundan koparılmış bir şekilde yediklerinde de onlar için çok faydalı. Şu kadarcık bir ağaçtan çıkanlara bakar mısınız? Herhalde birkaç hasat sonra doymuş olacağız duta. Mesela ben meyve ve sebzeleri mevsiminde yemeyi tercih ediyorum. Çünkü en güzel o zaman oluyor. Karadutlarımızı topladık. Faydalarından da bahsettik. Peki ben bu kadar çok karadutla ne yapacağım? Laf aramızda karadutlu kek harika oluyor. Çikolatalı karadutlu kek. Bunun dışında neler yapabilirsiniz? Efendim reçel yapabilirsiniz. Smoothie'lerinize katabilirsiniz. Yoğurdunuza koyup yiyebilirsiniz. Kurutabilirsiniz. Peki siz karadutla neler yapıyorsunuz? Yaptığınız tarifleri lütfen benimle paylaşın. Ayrıca daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın.